Şubat ayı bisiklet bülteninden herkese merhaba. Geçtiğimiz aylarda olduğu gibi bu ayda bisiklet severlerin katkılarıyla hazırlanan bir bisiklet bülteni ile yine beraberiz.
Bisikletli Ulaşımı Geliştirme Derneği'nden Mustafa Karakuş ben. Bugün sizlere her sene dünyada kutlanan Kışın İşe Bisikletle Gitme Günü hakkında bilgi vermeye çalışacağım.
Ben Ferdimen, adı yalnızlığından gelen kahraman. Bir dakika, ciddi bir şeylerden bahsedeceğim.
Hande Kurt, Zincirkıran Kadınlar. Bisiklet bana göre kendine aşık olmak. Çünkü bisiklet kendine zaman ayırmakla ilgili.
Ben Murat Engin Deniz. dört Şubat Dünya Kanser Farkındalık Günü'nde bisikletin sağlık ve farkındalık üzerindeki etkisinden bahsedeceğim.
Merhaba, Yeşim Ayöz. Ocak ayı Emniyet Genel Müdürlüğü istatistikleri yayınlandı.
Herkese merhaba, ben Ekin Alpagut. Sizlere bu bültende önümüzdeki aylarda gerçekleşecek olan e, bisiklet yarışları ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım, detaylarını vermeye çalışacağım.